Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life oynuyoruz. Arkadaşlar ben hiç Toca Life sevmiyorum. Zaten kanalımın adı Roblox Cemre ama ben Roblox'tan hem sıkılıyorum hem de seviyorum. Ama yani size video çekecek ve sizi eğlendirecek oyunları artık pek sevmiyorum. O yüzden ben oradan video çekmedim. En son Roblox'tan attığım video da şeydi. Şu şekilde anlatayım. Bundan önce sonraki attığım videoda önceden yaptığım videoları birleştirerek yaptım. O yüzden şimdi Toca Life yani. Burada bayağı gezmeye gittik. Bu tatil arası 9 gün. Siz de bir geçirdiyseniz. Öyle. Toca Life'da da sadece bir tane ev yapabildim. Şimdi bu eve eşyalar falan filan alacağız bu videoda. Bir de karakterimi tasarlayayım. Önce bir karakterimi tasarlayayım arkadaşlar. Bu olmaz yani. Karaktersiz hayat olmaz diyormuşum. Bu arada arkadaşlar bu sefer balkon dedim. İçerideyim, o yüzden farklı sesler gelebilir. Bunun açılması çok uzun sürüyor. Tamam. Şimdi bir tane karakter yapalım önce. Kendime. Böyle tane var ama bence bu daha iyi. Benim tenim çok beyaz. O yüzden böyle yaptım. Reklam. <clears throat> Şimdi saçıma benzer bir saç arıyorum. Benim saçım kısa. O yüzden kısa saç arıyorum. Bu mesela yok. Biraz daha uzun. Yani orta diyebilirim ama o kadar orta değil. Bu arada donuyor arkadaşlar oyun. Çünkü Happy Mod'dan indirdim. Happy Mod'dan indirince bu şekilde donabiliyor. Tövbe. Zaten bu oyunu buradan indirmeden önce de oluyordu. Geleyim ya. Ama çok durdurdum videoyu da. Ama arkadaşlar düzeldi. Geldim. Yani benim saçıma benziyor biraz. Bu da benziyor. Yani seçemiyorum diyeyim. Buradan hep saçlarımı topladığımda çıkıyor onlar. Çünkü o kısımlarım kısa. Kesinlikle bu diyormuşum.
Bir sürü kısa saç buldum. Aa, bu saç çok güzelmiş ama. Ama kendim yapıyorum, bekleyin. Ben böyle hiç örgü yapmamıştım ama bu örgü gerçekten benziyormuş bana. Burada böyle saçlar. Bu benziyor. Aynen benziyor. Şimdi saçımı bulalım. Bunu al. Pembe mi yapsam? Keşke burada iki renk de olsaydı. Çünkü saçımın bir kısmını boyadım. Yani boyalı. Ne yapacağım? Şöyle ben saçımın rengini bulabilirsem. Sanırım bu. Evet. Gözlerim çok çekiktir ama <laughs> burada çekik göz var mı? Ay. Sanki başka bir ülkede yaşar gibiyim. Ama böyle yapmayayım. Ay bu yapayım. Ay korktum. Bence bu benziyor biraz. Burnum hiç olmamış bir kere. Benim burnum çok aşağıda naittir <laughs> diyormuşum. Buna benziyor ama bu burun daha güzel durur. Benim gözümde bu burun güzel olurdu. Ama yani benim burnuma benziyor mu? Biraz benziyor, çok az. Ay. Oldu aslında. Tamam. <laughs> Bazılarını gezide yaptım. Ondan sonra mesela bazılarını gezide yaptım sanırım. Tatil için attığım videoları. Aynen gezide yaptım. Yani otobüste. Onları da ondan sonra yani geziden gelip kahvaltı etmeye gittiğimiz yerde yaptım. Bitirdim. O an yüklediğim videoları. Ama iki tane video yükledim sanırım. Ya da hiç video yüklememiş de olabilirim. Benim burada gamzem var. Ama ben bunu burada herhalde şu şekilde ifade ediyorlar. Ben sadece burada karakterimi yaptım sanırım. Bu videoda. Yani bu. Bir tane gamzem var çünkü.
Evet. Bu karakter bana benzemeye başladı. Evet. Hı. Bu ne? Çilim yok benim. Bundan yok zaten. Kısa kollu giymeye bayılırım. Hatta çok seviyorum. Aynı bu. Ama bundan Toca Life'da var. O yüzden onu yapmayacağım. Video bayağı uzun oldu bu arada. Ben karakterimi yapayım derken. Her şeyi yapacağız dedik. Neyse part 2 part 3 öyle ilerleriz. Film de çekeceğim. Bunu da bugün yüklerim. Biraz ödevlerim var. Çünkü hep gezideydik yani yapamadık. Gezilerimiz bittikten sonra yani gezilerimiz bittiği gün bugün. Ay seçemiyorum. Çünkü hepsini beğendim. Ben öğrenci olduğum için bunu seçeyim. Mantıklı değil mi? Bunlardan var zaten şu ikisinden. Bu arada arkadaşlar ben Toca Life'ı nasıl indirdiğimi de gösteririm size. Ya Happy Mod'da da. Oradan siz de eğer Toca Life'ı oynamak bu şekilde paralı versiyonunda bedava oynamak istiyorsanız onun videosunu istiyorsanız ben size hemen yorumlara yazın da göstereyim. Şimdi ben hala seçemiyorum. Hala. Aslında okul kıyafeti vardır diye düşünüyorum yani. Ne bileyim. Bilemedim. Ne diye bulurum. Aman ya çok konuştum. Ama gerçekten çok konuştum. 8 dakika oldu video, artık yeter. Gel yerim dolacak. Tam benim kafada. Ciddiyim. Yani hep göbek açık giyip böyle üstümdeki ceketi çıkarmak istediğim olmuştur. Böyle şeylere, taçlara bayılırım. Bunlardan takayım gel. Şimdi. Bunlar ne bilmiyorum ama bir şeyler var işte. Bir sürü bir şeyler.
Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Toca Life şeylerini, ay Toca Life bölümlerinin daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara yazıp abone olup like atmalısınız. Bunları yapmazsanız o videolar gelmez. Ama gelir aslında, gelir. Ama yine de yaparsanız sevinirim. Bugünkü videom bu kadardı. Ne diyeyim yani. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.